Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Safvetü Tefasir'den okuduğumuz ayetlerin belagat kısmında kalmıştık. Üçüncü belagat mennen ve la ezen ayette geçen mennen ve la ezen min bab-ı zikril ammi genel olanı zikretti badel hasi has olandan sonra. Yani men başa kalkmak, eza ise daha genel bir şey. Yani insan birçok şeyle eza edebilir. Men de onlardan birisi. Niye böyle önce daha özel olanı sonra daha genel olanı zikretti? Li ifadeti şumuli, yani genel hepsini kapsasın diye, li ennel eza, çünkü eza yeşmelül menne, meni de içine alır. Yani ezanın hiçbir çeşidini yapmayın, vermeyin diye böyle geldi. Kemeseli safvanin aleyhi turabun. Şimdi burada fihi teşbihun yusemma teşbihen temsiliyen, teşbihi temsili var. Kur'an-ı Kerim'de genelde kemeseli diye gelen yerler teşbihi temsilidir. Niye? Li enne vechhe şebehi, benzetme yönü, yani benzetilen, kendisine benzetilen ney? Münteze'un min müteaddidin. Münteze'un min alınmış. Min müteaddidin yani birçok şeyden. Yani ve vechü şebeh, o benzetme yönü birçok şeyden meydana geliyorsa buna temsili deniyor. Ve kezalike yucedu teşbihun temsiliyun fi kavlihi kemeseli cennetin bi rabbetin, işte yüksek bir yerdeki bahçe gibi. Yani kemeseliyle gelen yerler genelde ne olur? Teşbihi temsili olur. Şimdi eyeveddu ahadukum en tekune lehu cennetun. Burada el ayete lem yezkur el müşebbehe. Yani Rabbimiz burada müşebbehi ve la edatet teşbihi, teşbih edatını zikretmedi.
Ve hazen nev'u bu çeşide yüsemmihi isimlendirir ulemâul belâgati. Belagat alimleri bunu isimlendirir. İstiareten temsiliyeten. İstiareyi temsili diye isimlendirirler. İstiareyi temsili, teşbihi temsiliden şu fark var. İstiareyi temsilide sadece müşebbehün bih var. Ama teşbihi temsilide müşebbeh var, müşebbehün bih var, teşbih edatı da var. Zaten diyor vehiye bu istiare-i temsiliye nedir? Teşbihu halin bir halin. Bir halin diğer bir hale benzemesi. Yani ama bunda lem yüzker fihi sivel müşebbehi bihi fakat sadece müşebbehin bih zikredilir. Ama ne müşebbeh vardır, yani müşebbehin bihin dışında hiçbir şey zikredilmez. Mesela ente tel'abu bin nari, sen ateşle oynuyorsun. Yani tehlikeli bir işe girişen kimseyi ateşle oynayan birine benzetiyor. Buna mesela istiareyi temsili denir. Sadece benzetilen var ama teşbih edatı yok. Diğer teşbihin unsurları yok. Ve kâmet karâinu tedullu ala iradeti teşbihi. Bir de karineler var. Yani sizden biri bir bahçesinin olmasını ister mi? Tabii burada teşbih var. İşte sen ateşle istiareyi temsiliye var. Sen ateşle oynuyorsun dediğimizde birine gerçekten ateşle oynamıyor ama orada açık bir delil var ki adamın elinde ateş yok, bir şey yok. Ama biz ona diyoruz ki yani tehlikeli işlere girişiyorsun. Vel hemzetu eyeveddü'deki o hemze lil istifhami yani sual için, soru için ama vel mana alet teb'idi yani uzak görme ve nefyi ve nefyetme. Yani istemez kimse. Ey ma yeveddu ahadun zalike. Yani bunu kimse istemez. Yani istifham bazen asli manasından çıkıp böyle olumsuzlama, nefyetme manalarına gelir. Altıncısı tumidu fih. El muradu bihi huna burada yani işte o gözü kapatmaktan murat et tecavüzü vel müsaheletü.
Yani görmezden görmek. Yani onu aldırmamak, göz yummak manasında. لِأَنَّ الْاِنْسَانَ çünkü insan اِذَا رَأَى مَا يَكْرَهُ yani çirkin bir şey gördüğü zaman, çünkü insan çirkin bir şey gördüğü zaman eğmede ayneyhi gözlerini kapatır. لِأَلَّا yera zâlike bunu görmemek için ne yapar? Gözlerini kapatır. Ve fil kelami bu kelamda tumidu fihte istiaratun latifetun ince latif bir istiare var. Tabi istiareyi tasrihiye var. Burada sadece müşebbehün bih zikredilmiş. Müşebbeh hasfedilmiş. Yani insanın çirkin bir durum gördüğü zaman aldırmaması, çirkin bir duruma yani müdahale etmemesi gözlerini kapatan birine benzetilmiş. Müşebbehün bih zikredilmiş, müşebbeh hasfedilmiş. Onun için burada istiareyi tasrihiye vardır. El fevaidu faydalar el ula. Birinci kâle zemahşeri zemahşeri. Demiş ki el mennü yani men hani başa kalkmak demiştik. En yatedde ala men ahsene ileyhi bi ihsanihi. El mennü en yatedde yani kişinin sayması ala men ahsene ileyhi kendisine iyilik yaptığı insana bi ihsanihi iyiliklerini sayması. Yani yaptığı iyilikleri Abigil Kelim Zemahşeri'nin eserinin ismi. Yani bir kitabı var bu isimde. Diyor ki sinvani yani eşittir. Men menaha o kimse ki verdi sailehu isteyene ve menne ama onun başına kalktı. Yani verip de başa kalkan bir de ve men mena'a vermedi nailehu yani iyilikleri ihsan yapmadı ve danne cimrilik yaptı. Yani sinvani yani eşittir. Verip minnet edenle yani bir şeyler verip başa kalkanla bir şey vermeyip cimrilik yapan adam ikisi de eşittir. İkisi arasında fark yoktur diyor.
Ve kâle şairu, şair de şöyle demiş. Ve inne mra'en, bir kimse esta ileyye sani'aten, bana sani'a yani bir iyilik yaptığında, bana verdiğinde ve zekkera fiha merraten, ama onu bir kere söylüyorsa lele imu, elbette o yani alçak bir insandır. Yani yaptığı iyiliği bir kere bile anlatıyor, söylüyorsa o diyor alçak bir insandır. Es-saniyetu ikinci el mataru, yani yağmur evveluhu rişşun. Şimdi burada yani bir yağmurun en hafifinden böyle en yoğun yağışına kadar isimleri var. İşte rişşuna serpinti gibi, sümme daşşun onun bir hafif yağmur gibi, sümme dallun yani biraz daha hızlanmış, sümme nadcun mesela sümme hatlun, mesela hatlun böyle iri yağan yağmur, sümme vabilun en son vabil, yani yağmurun en şiddetli yağmura vabil deniyorlar diyor Araplar. Mesela en hafif böyle bir az bir şey serpse ona rişşun diyorlar. Yani rişşun, daşşun, dallun, nadcun, hetlun, vabilun böyle gidiyor. Vel matarul vabilu, bu yani vabil ne demek? Eşşedidul gaziru, çok yani aşırı yağmurun en şiddetli yağmura verdikleri isim. Es-salisetü. Şimdi ikinci fayda Es-saniyetü buydu. Bu üçüncü fayda. Affın, es-salisetü. Kale Ömer ibnül Hattabi, Hazreti Ömer yevmen li eshabin nebiyye. Yani bir gün Efendimizin ashabına, arkadaşlarına dedi ki fîmen turavne hazihil ayete. Yani bu ayet kimin hakkında nezeret, nazil oldu biliyor musunuz? Yani ne dersiniz, bu ayet hangi konu hakkında nazil oldu? Yani eyeveddu ahadukum en tekune lehu cennetun. İşte sizden birisi bir bahçesinin olmasını ister mi? İstemez yani. Kalu Allahu a'lemu. Dediler ki Allah daha iyi bilir. Fegadibe Ömer'u, Hazreti Ömer kızdı. Fekalu, şöyle dedi. Kulu ne'alemu ev la ne'alemu. Ya biliyorum deyin ya bilmiyorum deyin.
Diye böyle biraz kızmış. Fekale İbn Abbas'in, İbn Abbas şöyle buyurdu. Fi nefsi minha şey'un. Yani o ayetten içimde bir şey var. Yani ben bir şeyler biliyorum ya emiral müminin. Ey müminlerin emiri. Fekale Ömer'u, Hazreti Ömer dedi ki yabne ahi. Ey işte kardeşimin oğlu, kul, söyle. Ve la tuhakkir nefseke. Yani kendini küçük görme. Yaş olarak küçük tabi o zaman. Yani kendini küçük görme, nefsini küçük görme. Söyle bildiğini. Fekale İbn Abbas'in, İbn Abbas da şöyle buyurdu. Durubet meselen. Yani bu ayet şunun için misal getirildi, örnek verildi. Durubet meselen bi amelin li raculin ganiyyin. Yani zengin bir adamın bir ameli için. Şöyle ki ya'melu bi taatillahi. Yani Allah'a itaatte çalışıyor. Allah'a itaat ediyor. Sümme bu ise lehu şeytanu. Sonra şeytan ona gönderiliyor. Ya da sümme ba'ase, yani ba'asallahu lehu şeytane. Öyle de şeytan okursak ba'ase okuyabiliriz. Yani sonra Allah ona şeytanı gönderdi ya da şeytan ona gönderildi. Feamile bil maasi. Yani Allah'a isyanla, günahla amel etti. Hatta ta ki eğraka a'malehu, ta ki amellerini ne yaptı? Batırdı. Amellerini batırdı. Yani bir bahçesi olup işte ömrünün son zamanında en muhtaç olduğu bir halde ne oluyor? Yanıyor, kavruluyor, gidiyor. Böyle bir adamın örneğidir bu. Çalışıyor, çalışıyor ama son anında bir amelle, yaptığı bir günahla bütün amellerini boşa çıkarabiliyor. Ahracehul Buhariyyü, Buhari bunu senediyle kitabında almış. Er-Rabiatu, dördüncüsü, kâlel Hasanul Basriyyü, Hasan-ı Basri şöyle demiş. Haza meselun, bu bir misaldir, bir örnektir. Kalle vallahi, Allah'a yemin olsun ki az oldu. Men yaqiluhu, yani bunu akleden, bunu düşünen az oldu. Yani düşünene az olan, anlayana az olan bir örnektir. Şeyhun kebirun, yaşlı bir adam. Daufe cismuhu, yani vücudu zayıflamış, güçsüz düşmüş ve kesüre çoğalmış sıbyanuhu, çocukları çok. Efkara ma kâne ila cennetihi, yani bahçesine en muhtaç olduğu bir halde. Efkara ma kâne ila cennetihi, yani bahçesine en muhtaç olduğu bir haldeyken zayıf düşmüş, çocuğu çoğalmış.
O böyleyken fecaeha geliyor el i'saru, bir fırtına geliyor fe ahrakaha, o bahçeyi ne yapıyor? Yakıyor. Ve inne ahadekum, işte sizden her biri vallahi Allah'a yemin olsun ki efkaru ma yekunu, yani daha muhtaç olur ila amelihi, amellerine izen kataat anhu dünya, dünya ondan ayrıldığında, yani vefat ettiğinde bir insan amellerine bu yaşlı adamın o bahçesine muhtaç olduğundan daha fazla muhtaç olur. قال الله Teala ve ma enfaktum min nefakatin ev nezartum min nezrin ila kavlihi ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Ayet 270'ten 274'e kadar olan bölümü de biraz okuyalım. El münasebetü. Bundan önceki ayetlerle münasebeti la tezalul ayatü, ayetler yani hala devam ediyor. Neye? Tetehaddesu anil infaki. İnfaktan bahsetmeye, infakı anlatmaya fi vucuhil birri vel hayri. Yani hayır ve iyilik yollarında infak etmeye ayetler hala bu konu etrafında dönüyor. Ve a'laha, bu infakın yani en yücesi el cihadu fi sebilillah. Allah yolunda nedir? Cihat. Vel infakı li a'la'i kelimeti. Ve Allah-u Teala'nın adı yüce olsun diye infak etmek. Ve turaghibu, yani ayetler ne yapıyor? Teşvik ediyor. Fi ve turaghibu fi ihfa'is sadakati, sadakaları gizli vermeyi. Li'enneha, çünkü sadakaların gizli verilmesi, yani bu gizlilik eb'adu anir riyai, riyadan daha uzaktır. Gizli bir şekilde sadaka verilirse riya bulaşmaz. Ve vechül münasebeti zahirun, yani bundan önceki ayetlerle infaktan bahseden aynı ayetlerin bu tarzda devam etmesi, yani açık bir münasebet var. El-lugatu feni'imma asluha ni'me ma, ni'me ma idi. Udgimetil mimani, iki mim ne yaptı? İdgam oldu. Fesaret ni'imma, yani ni'meyken ayında kesir alandı. Ni'imma oldu. Kâle zeccacü ey ni'me şey'ü huve. Yani o ne güzel şeydir.
Uhsiru, uhsiru ayette geçecek olan ne demek? El hasru, el hapsu. Yani hasır hapis manasında. Ey habisu enfusehum alel cihadi. Yani nefislerinizi cihada hasredin. Hapsedin demekten maksat ona ayırın, ona hasredin. Fakat tekaddeme ma'nel hasri, hasrın manası daha önce geçmişti. Et-taaffufi minel iffeti, iffet. Yukale affe ani'ş-şey'i. Böyle söylenir ne zaman? Emseke anhu, yani ondan uzak durduğunda bir şeyden ve tenezzehe an talebihi ve isteğinden uzak durduğu zaman, yani bir şeyi istemekten uzak durduğu zaman böyle denir. Vel muradu et-taaffufu anis suali. Yani istemekten uzak durmak. Burada iffetten kasıt bir şeyden uzak durmak genel manası ama burada insanlardan bir şey istemekten uzak durma manasında. Bisimahum es-sima'u el alametu lleti yu'rafu biha şey'u. Bir şeyin kendisiyle tanındığı alamet. Ve yuqalu simya ve kel kimya'u. Simya kel kimyai, kimya gibi aynı kalıpta. Ve asluha mines simeti. Yani bu simahın aslı simeden, simedene manasında bir manel alameti, alamet manasında. İşte vesim, isim, bu kökten türediği de söylenir. Kâle Teâlâ sîmâhum fî vucûhihim min eseris sucûd. Bu ayette de olduğu gibi ilhafa, ilhaf, el ilhafu, el ilhahu fis suali. Yani istemekte kişiyi böyle zorlamak, zorla istemek. Yukalu elhafe. Elhafe denir ne zaman? İza elahha, elahha ısrar ettiğinde ve lecce, lecce de yine diretti. Böyle diretip istediğinde böyle denir. Ve lecce fis suali ve talebe. Yani istekte, talepte böyle ısrar ettiği zaman elhafe. Elhafe racülün denir. Yani bir adam bir şeyde ısrar etti, istiyor. Sebebün nuzuli, bu ayetlerin sebebi nuzulü an Said İbni Cübeyr'in, Said İbni Cübeyr'den ennel müslimine, Müslümanlar kânû yetesaddekûne ala fukarâi ehli zimmeti. Yani fakirler ehli zimmetin, yani Müslüman olmayıp da Müslümanlarla yaşayan kimselere sadaka veriyorlardı.
Felemma kesure fukara'ul müslimin, Müslümanların fakirleri çoğalınca Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurdu. La tetesaddaku illa ala ehli dinikum. Yani ancak kendi, yani dindaşlarınıza sadaka verin. Yani Müslüman olmayana sadaka vermeyin. Fenezeret hazihil ayetu, bu ayet leyse aleyke hudahum diye başlayan kısım indi. Yani onların hidayetinde sana ait değildir. İndi mubihaten, mübah kılarak, yani helal kılarak, lis sadakati, sadakayı helal kılarak, ala men leyse min dinil İslami, yani İslam dininden olmayanlara da sadakayı helal kılarak bu ayeti kerime nazil oldu. İnşallah ayetin tefsirinde kalalım, buradan devam ederiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.